Herkese günaydın. Üzeyir Doğan ben, Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdürü. Bugün kısaca bir piyasayı değerlendiriyor olacağız. Ardından sizden gelen soruları cevaplayacağım her zaman olduğu gibi. Öncelikle piyasaya baktığımızda gerçekten son günlerde yani alışık olmadığımız fiyatlamaların olduğunu söylemek mümkün. Özellikle kur tarafına baktığımızda her gün yeni bir rekor kırılıyor. Bugün bu rekor yine gün içerisinde tazelendi. Dün yine keza aynı şekilde çok sert %2'yi aşan bir değer kaybı vardı TL'de. Dün en yüksek 10.41'i görmüştük. Bu sabah da en yüksek 10.45'i gördük. Yani 10 olur mu derken bir anda 10.50 oldu neredeyse artık. Yarın işte 11 olur mu bunu konuşuyor hale geldik. Yani burada oldukça durum hassasiyeti yükseldi diyebilirim. Yarın Merkez Bankası toplantısını bekliyor elbette piyasa ve ağırlıklı görüş aslında Merkez Bankası'nın bir faiz indirimi yapacağı yönünde. Bu nedenle de fiyatlama bu şekilde evriliyor. Eğer Merkez Bankası bir sürpriz yapar, faiz indirimi yapmaz, üstüne de bu süreçte faiz indirimlerinin sonuna geldiği gibi bir açıklama yaparsa bu kurda bir rahatlama getirebilir. Ama aksi durum söz konusu olursa, örneğin 100 baz puan indirim yapıldı ya da 50 baz puan, hani faiz indirimlerine hala yer olduğu gibi bir ibare olacak olursa bu ciddi <coughs> negatif algı oluşturabilir. Yani burada ortaya çıkacak en iyi tablo bir şekilde Merkez Bankası'nın artık faiz indirimlerinin sonuna gelindiğini ifade etmesi olacak. Yani bu belki 50-100 baz puanlık bir indirim ve arkasından bu furyanın faiz indirimi sürecinin sonuna gelindiği, artık kurdaki gelişmelerin bir şekilde izlendiği, kur hassasiyetine önem verildiği gibi bir açıklama gelirse belki kur durabilir ama yine önceden olduğu gibi işte kurdaki yükselişin faiz indirimiyle ilgisi olduğunu düşünmüyoruz vesaire gibi açıklamalar gelirse maalesef kurda sürekli olarak yeni rekorlar görmeye devam edebiliriz. O açıdan yarın yapılacak açıklama önemli. Yani açıklamanın metninde çok çok önemli değişimler olması lazım. Yani Merkez Bankası'nın önceliğinin fiyat istikrarını sağlamak olduğu, faiz indirimlerinin işte kurdaki bu yükselişe sebebiyet verdiği vesaire gibi birçok görüşün belki tekrar yer bulması lazım. Çünkü baktığımızda şurası Eylül ayı, Eylül ayı başında faiz indirimine yönelik beklentilerin ilk oluştuğu yer burasıydı. Yani kur o dönemde 8.30'du. Bugün 10.30. Yani şuradaki faiz indirimlerinin kuru etkilemediğini düşünmek çok mümkün değil burada grafiğe baktığımızda. O açıdan Yarınki açıklama kadar yani faiz inmiş ya da inmemiş vesaire hiç bence ana şey burası değil. Yapılacak açıklamada duruşun ne olduğunun sorgulanması lazım. Yani bu açıdan açıklanacak metin faiz kararından çok çok daha önemli olacak. Ama zaten normal şartlarda eğer faiz iniyorsa ya metne de çok piyasa bakmayabilir sonuçta bu konjektürde faiz indirimi ve arkasından metni biz değiştirdik demek de çok ciddi bir algı oluşturmayabilir. Bu açıdan ben <coughs> burada faiz indirimi yapılmayıp hani normal şartlarda çok sıkı Merkez Bankası'nın görev ve sorumluluklarını hatırlatıcı vesaire kurdaki yükselişten rahatsızlığı ifade edici bir metin olması lazım ama dediğim gibi son açıklamalar bunu çok teyit etmiyor. O nedenle de riskler biraz daha kur tarafında yukarı yönlü. Ama dediğim gibi Merkez Bankası'nın kararı şu anda piyasa içinde bizim için de loto gibi, yani herhangi bir yönlendirme olmadı şu ana kadar. O eski yönlendirmeler, faiz indirimi vesaire bu beklentiler var ama kurun bu seviyelere gelmiş olmasının ardından şu ana kadar herhangi bir yönlendirme gelmedi. O nedenle en sona yapılan açıklamaları referans alıp Merkez Bankası bu toplantıda bir faiz daha indirecek diyoruz. Dediğim gibi yakın dönemde bir yönlendirme yapılmamış olması nedeniyle de kur bu beklentiyi fiyatlamaya devam ediyor. Bugün ve yarın yine bu tarafta ciddi bir volatilite görebiliriz kur tarafında. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Borsa tarafına gelecek olursak borsa kurdan ve faizlerden çok daha farklı bir fiyatlama eğiliminde. Yani biz mesela 10 yıllık faizlere baktığımızda 19.80'e çıktık tekrar. Biraz hafif gevşeme eğilimi vardı ama bu da çok sınırlı kaldı ve tekrar hafiften yön yukarı döndü. Yani piyasa burada faiz indirimi bekliyor olmasına rağmen Merkez Bankası'ndan şurada olduğu gibi, yani Eylül'de de mesela faiz indirimleri beklentisinden önce faizler şuralardaydı. Yani Eylül'ün başına geldiğimizde 16.60, 16.70 civarında faizler vardı. Faiz indirimlerinden sonra bu faizler tekrar 20.93'e kadar çıktı. Şu anda da 19.80, 19.90 civarında. <coughs> Bugün bir faiz indirimiyle beraber yine piyasada risk priminin artması burada 10 yıllık faizlerde de yeniden yukarı yönlü harekete de sebebiyet verebilir. Yani biz faiz indirerek piyasadaki faizin yukarı gitmesine de sebebiyet veriyoruz. Böyle bir durum söz konusu bu tarafta. Borsa bambaşka bir fiyatlamanın içerisinde. Zaten son birkaç günü hafta başında konuşmuştuk. Garanti Bankası etkisiyle çok sert bir fiyatlama gördük. Şurada boşluk oluştu ve o boşluktan bir şey oldu. BIST 100'de güçlü bir hareket geldi. Devamında dün bir düzeltme süreci vardı. Yani şu hızlı yükselişin bir düzeltmesini yaptı. Bugün tekrar trende dönüyor. Yani en azından şu boşluğu doldurma girişimi başlamadığı sürece, yani 1670'in altına inmediği sürece Cuma günü de konuşmuştuk. Biraz daha geri çekilmeler hani burada sınırlı kalabilir. Burada çok abartı bir düzeltme beklentisi oluşmayabilir. Ama şu 1670'in altına inilecek olursa burada ciddi manada stop seçeneği değerlendirilmeli bana kalırsa. Yurt dışında bu yıl sonu süreci şu aşamada rahat geçiyor. Yani S&P'de de yeni rekorlar var. DAX'ta da yeni rekorlar var. Bunlar bizim piyasayı destekleyen ana unsurlar. Buralarda fonların kapanışı işte Kasım sonu Aralık başları gibi bu fon kapanışlarının zirvelerde yapılmasına gayret edilecek gibi gözüküyor. Sonrası zaten Noel yılbaşı tatili. Noel ve yılbaşından sonra biz muhtemelen Ocak ayının ikinci haftasından itibaren tekrar normal fiyatlamalara döneriz diye düşünüyorum. Hem yurt dışında hem yurt içinde bu döneme kadar bir şekilde piyasaları canlı tutma girişimi söz konusu olabilir. Ama geldiğimiz seviyeler birçok hissede çok ciddi riskin arttığı yerler. Yani bankalara baktığınızda örneğin geçmişte bir ucuzluk hikayeleri vardı ama şu andaki öz sermaye karlılıklarıyla beraber değerlendirince hani bu bankalarda orta uzun vade için yeniden hikaye bulabilmek zorlaştı. Sanayi endeksi zaten birçok hisse ciddi fiyatlamalarda. Örneğin son dönemde endeksi taşıyan işte Tüpraş olsun, Türk Hava Yolları gibi olsun şirketler bu son furyaya katılamadılar Garanti Bankası haberiyle gelen oluşan <coughs> furyaya. Bu nedenle biraz daha riskin arttığı kanaatindeyim. Ama dediğim gibi burada yapılacak strateji 1670'i stop kabul edip üzerinde kaldığı sürece piyasayla inatlaşmamak olacak. 1670'in altına inilecek olursa da burada kar realizasyonu yapmak ya da stop yapmak bu seviyenin altında önceki pozisyonların maliyetine göre doğru olanı olur kanaatindeyim. Bugün birkaç tane de hisse sorusu cevaplıyor olacağım. Bugün biraz kısa bir yayınımız olacak. Ben de rahatsızım. O nedenle hemen sorulara geçiyor olacağım. Aysel Kaya Turkcell demiş. Yani son dönemde hep bahsettiğimiz direncini geçtikten sonra kuvvetli bir hareket yaptı Turkcell. Şu bölge hemen hemen 16-10'lar civarı, 16-20'ler civarı. Burası son bir yıldır ciddi direnç oluşturuyordu ve üzerinde hareket başladı ve şu anda baktığımız zaman yani dünkü realizasyon çok sertti. Yani şu görünüm hissede artık biraz riskin arttığını işaret ediyor. Bugün bir tepki hareketi söz konusu ama bu tepkiye bence çok aldanmamak lazım. Yani en azından kapanış bazlı zirve, şuradaki zirve, şuranın kapanışına baktığımız zaman 17.60 diyelim kabaca. 17.60 üzerinde kapanış <coughs> pardon 17.60 üzerinde kapanış görmediğimiz sürece burada biraz dikkatli olmakta fayda var. Eğer 17.60 üzeri bir kapanış gerçekleşecek olursa yeniden pozisyon alımı değerlendirilebilir. Şu anda pozisyonu olanlarsa 17 civarında, 17-10 civarında stop seviyesi olarak izleyebilirler. Hani dayanma gücüne göre 17 civarında burada stop seviyesi olarak izlenebilir diye düşünüyorum. Gökmen Bey, Borusan'ı sormuş. <coughs> Borusan tarafına baktığımızda son dönemde yukarı yönlü bir hareket var. Endekse göre görece daha zayıf ama yine de kuvvetli diyebileceğimiz bir hareket var. Şurada özellikle hafta başında hareket kuvvetliydi. Bu gerekçeyle biz de hisseyi takibi almıştık. Genel itibariyle yukarı yönlü trendini koruyor. Yani geri çekilmelerde önemli destek bölgelerine tekrar gelinmediği sürece bence şu aşamada biraz izlenebilir. Son dönemdeki endeksteki sert harekete belki iştirak edemedi ama çok kısa vadeli için şöyle bir trend var. Yani en azından biraz burada marjı sınırlayabiliriz ve bu trendi bugün test ediyor. Bunun altında ya da üstünde olmasına göre burası takip edilebilir. Buranın üstü biraz daha bu trendin üzerinde kaldığı müddetçe pozitif görünüm devam edecektir ama tam anlamıyla görünümün pozitife dönebilmesi içinse en azından şuradaki 200 günlük ortalamayı geçmesi lazım. Yeni alım yapacaklar için burası önemli bir nokta. 200 günlük ortalama geçilecek olursa alım denenebilir. Pozisyonu olanlarsa bence bugün gün içinde gördüğü dip seviyeyi stop seviyesi olarak kabul edebilirler. Yani 25.40'ın altına inecek olursa kısa vadeli pozisyonlar için bir stop seçeneği burada değerlendirilebilir. Sema Uslu Dohol demiş. Hafta başında bizim de güçlü gördüğümüz hisselerden bir tanesiydi. Öneri listemizde de vardı ama öncesinde çok sert bir yukarı yönlü hareketi görüp 200 günün üstünü test edip tekrar bir sonraki gün bu düzeltmede bu mumun tamamını yutmuş bir mum var. Yani şurada yutan mum görünümü. Bu oldukça negatif bir görünümdür bu mum. Tek pozitif tarafı, yani burada bir önceki hareketi yutarken kayıp işlem hacmi çok sınırlı kalmış. Yani bu da bir miktar halen tepki isteğinin olduğunu ve pozisyonların çok fazla boşaltılmadığını işareti. O nedenle bugün bir tepki hareketi görüyoruz hissede. Bu tepki hareketinin en azından dün gördüğü dip seviyelerin üzerinde kalması lazım. Burada strateji bu şu dün gördüğü en düşük seviye olan 2.80 civarı stop. Bunun üzerinde alım denenebilir ve mevcut pozisyonlar da korunabilir şeklinde uygulanabilir açıkçası. Murat Süer Türk Traktör demiş. Türk Traktör de hafta başında bizim haftalık öneri listemizde yer alan şirketlerden bir tanesiydi. Piyasayla beraber hızlı bir yükseliş yaptı. 200 günlük ortalama test edildi. Yani burada da 200 günlük ortalamanın test, ertesi gün ciddi bir düzeltme ama hacimde bir düşüş var ve bugün tekrar 200 günlük ortalama test ediliyor. Hisse bence bu 200 günlük ortalamayı aşabilecek olursa, ki geçmişte de güçlü dirençlerin olduğu yerler, hareket sertleşebilir.
Şu aşamada bence risk alınabilir ve mevcut pozisyonlar korunmaya devam edilebilir. Burada stop seviyesi şurada 176 civarı. Bunun üzerinde kaldığı müddetçe pozisyonlar taşımakta fayda olabileceği kanaatindeyim. Son 1-2 soru daha cevaplıyor olacağım bugün. Bugün affınızı istiyor olacağım. Şöyle çok sorulanlardan <coughs> şişe soruları var çok gördüğüm. Borusanlar vardı, onları cevaplamıştık. Dohol'ü de cevaplamıştık. Yani gördüğüm böyle tekrar edenlerden bakıyorum. Burada gördüğüm en çok sorulanlar yine şişe var. Birçok kişiden gelmiş ayrı ayrı. Onu da cevaplıyor olalım şu anda. ODAŞ soruları vardı. Onu da hemen cevaplayalım. Son iki hissemizde bunlar olsun. <clears throat> Şişede şöyle aslında genel olarak iskontolu olduğunu düşündüğümüz sektör ve hisselerden bir tanesi son dönemdeki performansına rağmen piyasa çarpanları Borsa İstanbul'daki birçok sanayi endeksinin altında, kendi tarihsel ortalamalarının da altında. Yani örneğin şirketin şişenin piyasa değeri defter değeri rasyolarına baktığınızda geçmişte işte şu bölgeler test edilen yerler, 1,5'lar civarı vesaire. Şu an halen 1.2'ler civarında ki son yükselişe rağmen orta uzun vadede burada ciddi potansiyel olduğunu düşündüğümüz sektörlerden bir tanesi. Enerji maliyetlerindeki artışa rağmen ürünlere fiyatlama konusunda kabiliyeti kuvvetli. O nedenle çok ciddi bir sıkıntı görmüyor. Yalnız son dönemde yükseliş esnasında hacmin yavaş yavaş azaldığını görüyoruz. Bu da risk oluşturuyor. Yani şu aşamada kısa vadede halen pozitif görünüme sahip. En azından şuradaki momentum devam ettiği sürece ki dünkü düzeltmeden de çok etkilenmedi. Pozisyonlar taşınmaya devam edilebilir. En azından kademeli stop konabilir. Yani bir önceki günkü yüksekler ya da kapanışlar burada stop seviyesi olup hisse takip edilebilir. Dediğim gibi hacimde yavaş yavaş bir son dönemde düşüş trendi var. Bu olumsuz bir görünüm oluşturuyor ama momentum hali kuvvetli. Yani yükselirken satmak doğru değil. En azından geri dönüşte bir düzeltme <coughs> görmek lazım ki sonrasında Satış yapılabilsin. Şu aşamada bence bugün işte 10-10 civarı. Yarın işte biraz daha belki yukarıda işte bugünkü yapacağı kapanış şeklinde üst ön stopla pozisyonlar taşınmaya devam edilebilir. Orta uzun vade içinse halen yeri olduğu kanaatindeyim. Son olarak ODAŞ'ı cevaplıyor olacağım. Bu Çan Terminal'in halka arzından sonra çok zayıf bir tablo vardı. Geçtiğimiz haftalarda da söylemiştik. Yani şu bölgeler artık stop seviyesi olarak risk alınabilir diye. Yavaş yavaş teknik göstergelerde de pozitife geçiş var, toparlanma var. Şu bölge çok güçlü direnç 1.60 civarı. Bugün orada test ediliyor. Yani 1.60'ın üzerinde kapanışlar hissedeki hareketleri hızlandırabilir. Bu açıdan ben şu aşamada biraz daha pozitif tarafta izlenebilir kanaatindeyim. Yani pozisyonlar taşınabilir. Eğer 1.60 geçilecek olursa en azından burada da şu 100 günlük ortalamaya, 500 günlük ortalamaya doğru yeni bir hareket söz konusu olabilir. Ben bugünlük burada affınızı istiyor olacağım. Gelecek hafta pazartesi ve çarşamba günü tekrar görüşüyor olacağız. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum.